Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. O zaman başlayalım. Ben neden buradan başladım derseniz oyuna giresim tutmadı. Ben buradan başlayayım. Neden ara sıra tablet şöyle oluyor derseniz, benim eskiden tabletime kaydet şeyine basınca böyle videoya başlayınca başladıktan sonra böyle 10 saniye falan geçince şeyi bırakıyor edit almayı. O yüzden ben de şey yapıyorum. Bakıyorum ara sıra böyle. Ben hem video çekiyorum hem de şey yaptığım için yani evde bir şeyler sipariş falan ediyorum. Hemen bugün yani ne yapacağız bilmiyorum ama bakacağız yani. Hatta bir yere gideriz diye düşünüyorum. Ben buradan doğdum. Şimdi gidelim. Kıyafetimi bir değiştirsem yoksa burada mı? Böyle mi kalsa? Ben telefonumu alayım yanıma. Çanta var mı diye. Yani etek falan mı giyeyim? Ben böyle kalayım ya şimdi. Yanıma bunu alayım. Yanıma çanta. Ay kıyafetim. Böyle çanta falan bulursam annemin çantası var mı? Yani çanta bulacak okula gidecek zorunda değilim. Bu yüzden de buradan alacağım. Limon! Ay, pardon arkadaşlar. Kuş uçtu diye. Çanta olarak buradan direkt şey alayım. Nerede la? Nerede? Valla gideyim şuradan direkt şunu alayım ben. Tamam, çantayı açalım. Katalım. Aldık, telefonumu katsam mı? <laughs> Haydi o zaman gidelim. Dur şuradan atlasam mı ki? Neyse. Gidelim. Yani bazen mesela nereye gidelim? Yeni açılan yere gidelim. Ben şurası yeni alabiliyor ve söyleyebiliyordu. O yüzden şey, yani ilk alışveriş yap. Yani biz ilk alışveriş yapalım. Oha, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Size ne için yardımcı olabilirim? Ben böyle makyaj malzemeleri ve lamba bakacaktım, böyle elektronik şeyler. Tabii, tabii. Ben böyle taşıyayım sizin şeylerinizi, tamam. Şimdi ben kardeşime bir şampuan alayım. Sen bu. Sonra kendime şey almayı düşünüyorum böyle. Yok, onlardan bende vardı. Şundan alacağım. Sonra bunlardan yok. Şu krem çok güzel. Bundan alayım. Tamam, şimdi öbür tarafa gidelim. Ben öbür videomda bir tane kitap açmıştım. O kitaplarda. <gasps> Oha! Ben masamı şundan alacağım. Tamam. Yastık olarak şu karpuzluyu çok sevdim. Bunu paket yaptıramaz mıyım? Birazdan paket yaptırırım. <gasps> Oha! Ben Hello Kitty aşığıyım. Bundan alacağım. Çok güzel. Tamam, mikrofon lazım olur. Bir de mikrofon alırım. Tamam. Ben ödeyeyim, kaç lira? Kaç liraydı bunlar?
Kaç diyorum hanımefendi. Hesaplayacağım bir dakika. Bir dakika. Hesaplayayım. Bunların hepsi 3000 TL diyor. Oha lan. Oha. Neyse öderim öderim. <laughs> Paracıklarım gitti. Ben bunu bir paket yaptırsam yoksa birazdan sinir krizine gireceğim. Neyse. Hoşça kal. Keşke çiçek baksaydım. <gasps> Selam. Abi. Ay, <laughs> abi bakar mısınız? Buyurun, ne isteriz? Bakın ben o gün attığım kitabı şuradan almıştım. Çok beğendim, böyle bunun çeşitli şeyleri de var. Onlardan da alırım. Abi paket yaptırabilir miyiz şu yastığı? Tabii tabii hemen yaparım ben. Buyurun. Teşekkürler. Şimdi ne gibi kitaplarınız var? Mesela kalemler de var çocuğum. Kalemler kaç TL mesela? Direkt bunların hepsi kaç TL? Onların hepsi şu ana kadar 500 TL. Abi ne kadar zamlandı. Yani bize öyle çocuğum. Yani içindeki kalemlerin bir tanesi 50 TL yani. Oha. Yani kaliteli şeyler, kalemler kullanıyoruz biz. Tamam, bunu paketleriz. Tamam böyle. Arkadaşlar o gün ben gelmiştim buraya, bir tane kitap vardı. Böyle not defteri, plan defteri. Onun böyle okunmalı kitap, ders kitapları var mı? Tabii yani var. Mesela bu kitap resim defteri. Resim yani resim yapıyorsanız. Yok. Arkadaşlar o gün Marmara'da almıştım. Bakalım bu kitap. <gasps> Ben bu kitabı çok sevdim. Ben almayayım ondan. Şimdi ben bundan istiyorum. Bundan alacağım. Bir dakika. Abim mesaj atayım. Çantamı şuraya katabilir miyim? Olur olur, ben tutarım. Ay. <laughs> Alo abi. Ne oldu? Ya abi ben şimdi kitapçıya geldim. Bir şey ister misin mesela kitap? Yok yok Sofi. Tamam ben kapatıyorum. Sofia dur. Ne oldu abi? Böyle bana lamba varsa lamba alır mısın? Tamam abi. Ben kapatıyorum, bay alırım. Bu arada IBAN'a para yat, ben IBAN'dan ödeyeceğim. Tamam. Kaç lira lambalar? Vallahi abi birazcık fazla söyleyeyim de bana birazcık parayı fazla versin. <laughs> Abi 1000 TL'ydi. Oha lan maşallah. Abi ama 1000 TL tamam ben atıyorum. Tamam bye. Oh lan. Aa, kapatmamışım. Tamam abi bye. Ay ya abime rezil oldum. Olsun en azından para IBAN'ıma. Dıt dıt.
Alo. Sofia, ne oldu? Senin IBAN neydi? Tamam, IBAN'ım Toka Sofia. Evet. Gmail.com. Tamam. Vallahi yanlış söyledim. Uydurdum arkadaşlar. Boş verin ben Toka Sofia diye. Yani oyunda şeyleri Toka. Soyadları Sofia Toka. Toka Sofia. Öyle. Abim sen lamba istemişti yani. Tamam. Şimdi ben bu kadar teşekkürler. Aa, sizin müzik şeyleriniz vardı değil mi? Evet. Satın alabilir miyiz onları? Bir tane alabilirsiniz. Tamam bakayım. <gasps> Oha, gitarlar çok iyi. Hepsi çok güzel. <gasps> Bundan mı alsam? Yok, bu direkt şey. Ben... Yok ya, ben bunu almayacağım. Şu pembe veya şu şeyin arasında kararsız kaldım. Sizce ne? Ben şunu alacağım. <laughs> Ben bunu alacağım. Kaç liraydı bunlar? Onlar 500 TL. Oo, çok ucuz. Ben 500 TL'ye gitar bulamıyordum. Olur. Bundan. Ben size arkadaşlar hiç uğraşamam çantamdan şimdi bir şey çıkartmayayım. Tamam olmuş. Tamam. Ben şimdi gene maşallah çeyiz yaptık. Neyse. Ben hemen çıkartayım şeyi. Abime lamba alayım. Abime sonra. He, merhaba, ben gene lamba alacağım yani. Tamam. Şimdi abimin odası. Abime de mi beyaz alsam? Karıştırır benimkini o. Yok, bundan alayım. Mavi alayım. Mavi bana gitsin, mavi aldı. Tamam, parayı ödemişlerdir. Hiç uğraşamam. Hiç ama hiç uğraşamam. Tamam. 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 Hoşça kal. Şunu bir neyse. Ben bunu bir paketleyebilir miyim? Tabii. Kalmamış. Neyse, bunu bu çantama katarım. Neyse. Akşam olmuş. Akşama kadar alışveriş yaptım, inanamıyorum. Şimdi ben hemen gideyim. Evet. Sanırım bir saat sonra kahvaltı yaparım. Nerede lan evi? <laughs> Bir de ikinci kata ışınlanayım hele. Paramız çıkmadan.